Yarın ödenecek olan paranın tamamını Adil Koçar'ın hesabına attım.
Siz bana eleni denize atanı verin, köylüye paralarını ödeyin. Eğer vermezseniz.
Hani fellik fellik aradığımız katil var ya. Ahan da bu. Benim özbeöz kardeşim. Ben kafayı yedim. Biraz da siz yiyin.
Haydi bismillah.
Sana yarına kadar müsaade. Ya bu katili sen verirsin Koçari'ye ya ben.
Eğer benim kızımı Koçari denen o gaybanaya verirseniz...
Sen herkesin gözü önünde eleni kim denize attı bana diyeceksin.
Koçari'ye Esme senin bebeğine hamile kaldı ama Şerif Fırtına onunla evlendi derim.
Pazarlıkta bitmiştir.
Ne ölüme?
Ne ölüme.
Taşacak Bu Deniz bugün T R T bir'de.